...hayalden uyanmayı istemek gibidir bazen. Bilinçaltının ıssız köşelerinde silmek istediğin o suret... ...gece olduğunda bir sis perdesiyle geri döner. Rüyalarında karşılaşırsın onunla. Konuşur, gülümser, hatta bazen kavga bile edersin. Bitti dersin ama bilinçaltın kabul etmez. Sevdiğin bir melodiyi tekrar tekrar duymak gibi... ...onun varlığını tekrarlatır sana. Bir yanın bu görüntüyü sahiplenmek ister... ...diğer yanın ise sönmesini. İşte bu çelişki. İnsanın unutmakla hatırlamak arasındaki o ince çizgiye yürüdüğü andır. Hayal olduğunu düşünmekse gerçeği inkar etmekten başka hiçbir şey değildir. Belki de sadece kendine yalan söylemenin bir yoludur. Belki de. Bu sadece zihnimiz oyunları. <laughs> Unutmak istemek. İnsanın kendini kandırmaya çalışmasıdır aslında. <laughs> belki de bu yüzden rüyalarında gördüğün o suret bir hayal olmaktan ötürü. <laughs> 妈妈 Günahlar, sırtımda hançerle katılı bütün yalanlar Sırtıma hançeri kez vur Yeter kişi yüzüme bir kez gül Yazar mı yine bana bir mektup Yeterdi bir kez onu hissetsem Hayır hissetmem Kendimi tanımıyorum bazen Eğer bir gün geri dönersem Bir daha beyaz sayfaları pisletmem Artık kalbimden <laughs> bu çukurda hep Tüm içimdekileri dökene dek Var mıydı sence başka seçeneğim Bir gün öleceğim seni düşünerek Üzülme hiç gülümse tek Kadınmış gibi bak gözlerime Üzülmeliyim gökyüzünde hep Ölenerek seni sever. Ne kadar saklasak da sonunda yüzleşmek zorunda kaldık. Kendi gerçeğimizle tanışmak sandığımızdan çok daha zor oldu. Kendimize bakınca kim olduğumuzu gerçekten bilmiyorduk. Gördüğümüz şey sandığımızdan çok daha farklıydı. Her şey bittiğinde geriye sadece çıplak bir yüz kaldı. <laughs>